Tılsım, Roberto Bolano, Pegasus Yayınları. Tılsım bir güç gösterisi. Bu yarı sanrı, yarı gerçek anlatıda melankoli ile Latin Amerika'nın kanlı yakın tarihi bir kadının, Meksika şiirinin anasının sesinde hayat buluyor. on iki gün boyunca üniversitenin dördüncü katındaki kadınlar tuvaletinde kapalı kalan bir kadının aklından neler geçer? Doğrusal zamandan kurtulur ve geçmiş, gelecek ve şimdinin birbirine girdiği kabusta hayatını, kayıp dişini, genç şairleri, yitik ressamları, Meksiko'nun ruhunun karanlık gecesini, olmuş olanları ve bin yıl sonra olacakları hatırlar. iki Ekim bin dokuz yüz altmış sekizde Tlatelolco Meydanı'nda ordunun halka ateş açmasının ve yüzlerce kişinin ölümüyle son bulacak bir dizi hükümet karşıtı gösterinin kıvılcımını üniversiteden şehre yayılan öğrenci hareketleri çakmıştı. Roberto Bolano, iki bin altı yüz altmış altı adlı başyapıtıyla romanın sınırlarını yeniden tanımlamıştı. Sanrılarla dolu tılsımla ise edebiyatın ne olabileceğini yeniden tahayyül ediyor. Çağının en etkili ve hayranlık uyandıran Latin Amerikalı yazarı.